Evet çocuklar, cümlede ifadelerden dördüncüsüne geçtik şimdi. Ee, bu arada diğer üç tanesini ve bu dördüncüsünü lütfen defterlerinize yazın. Ve her gün söylediğim gibi en az onar tane de altına kendiniz bireysel örneklerinizi yazın. Onun arkasından da hemen testinizi çözün. O zaman kalıcılığı artacaktır çocuklar. Şimdi duygusal ve abartılı ifadeler. Duygusal ifadeler ne demek bir bakalım. Sevgi, sevinç, korku, üzüntü, sıkıntı ve bunun gibi duyguların etkisiyle söylenen ifadeler. Duygularımız üzülmek, sevinmek, ağlamak, mutlu olmak, kızmak, bağırmak, korkmak, bunların hepsi bizim duygularımız çocuklar. Zaten cümle içerisinde bunları gördüğünüzde aa bunlar benim zaten duygularım diyeceksiniz. Bunlara da nasıl ifadeler diyoruz? Duygusal ifadeler. Bu size çok tanıdık cümlede ifadeler bölümü. Çünkü çocuklar dediğim gibi duygularını herkes çok iyi biliyor. Örneklerine bir bakalım. Sıkıntıdan patlayacağım. Yani e, çok sıkılmış, bunalmış, belki üzülmüş, bu anlama geliyor. Duygusal bir ifade. Bu duruma çok üzülüyorum. Annem aylardır şehir dışındaydı. Yanımıza geldiği için çok mutlu oldum. Sevgi, sevinç, mutluluk, bunların hepsi duygusal ifadeler. Bir de abartılı ifadelere bakalım çocuklar. Olayları, durumları, varlıkları olduklarından çok büyük. Sadece büyük olmak zorunda değil ya da çok küçük bir şekilde gösterme olayına da abartı ifadeler deniliyor. Hatta çocuklar bunu günlük hayatınızda arkadaşlarınızla çok sık kullanıyorsunuz. Öğretmenim o kadar abarttı ki ya, bu anlattığı mümkün olamaz ya, böyle bir şey yok diyorsunuz ya çocuklar. Ya çok fazla abartması, çok fazla olayı büyütmesi, durumu büyütmesi ya da çok daha küçük bir hale gelip göstermesi gerekiyor değil mi çocuklar? Bununla ilgili bir iki tane daha örnek yazalım ve cümlede ifadeleri şimdilik size yeterli kısmını burada bitirelim çocuklar. Dediğim gibi evde siz zaten örneklerinizi yazın. Mesela ben ne diyorum? Bir örnek verelim. Anne, e, mesela anneler bana gelip diyor ki öğretmenim diyor Behiye kuş kadar yemek yiyor diyor. Ne yapıyor aslında bunu? Olduğundan çok daha küçük gösteriyor. Küçük göstermesi de bir abartı ifadesi çocuklar. Ya çok küçük gösterecek ya da çok büyük gösterecek. Behiye, Behiye kuş kadar yemek yiyor. Behiye kuş kadar yemek yiyor. Yani abartması için illaki çok büyük olması gerekmiyor çocuklar. Çok küçük bir şekilde de ne yapılabilir? Abartılabilir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Mesela diyorum ki dev gibi ayakları var. Böyle bir şey mümkün mü? Böyle bir şey mümkün değil. Siz de ne diyorsunuz? Ya abartma ya abartma diyorsunuz değil mi çocuklar? Dev gibi Ayakları var. Aslında böyle bir ayak mümkün mü? Değil ama abartmış. Dev gibi ayakları var. Bu da bir cümle. Peki devam edelim. Şu an öğretmenim şöyle de böyle de dediğinizi duyar gibiyim. O kadar e, mesela sevinçten ağzı kulaklarına varıyordu. Abartıyor değil mi? Aslında bizim ağzımız kulaklarımıza kadar gider mi? Hayır. Sadece çok mutlu olduğunu o kadar abartılı bir ifadeyle kullanmış ki. Sevinçten ya da sadece kısa yoldan yazalım. Ağzı kulaklarına, ağzı kulaklarına varmak. O kadar mutlu olmuş ki ağzı kulaklarına varmak. Tamam mı çocuklar? Bir örnek daha yazalım abartılı cümlelere. Hava artık kurşun gibi ağır. Mesela dışarı çıkıyorsunuz, nefes alamadığınızı hissediyorsunuz. Diyorsunuz ki ya bugün hava kurşun kadar ağır geldi bana. Öyle bir şey mümkün mü? Değil ama siz abartıyorsunuz. Hava bugün, hava bugün kurşun kadar ağır geldi bana. Kurşun kadar ağır geldi bana. Tamam. Şimdi çocuklar bu dediğim gibi e, cümledeki abartılı ifadeleri, duygusal ifadeleri, destekleyici ve açıklayıcı cümleleri, neden sonuç cümleleri, bunların hepsini bir artık kafanızda harmanlayın. Metin türlerine geçeceğim bir sonraki videomda. E, metin türlerine kadar bunlarla ilgili bol bol test çözüyorsunuz, defterinize yazıyorsunuz ve flash kelimelerine özellikle bakıyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.